Arkadaşlar selamlar. Yeni ve bomba bir haberle karşınızdayız. Evet, Kontrolmatik Teknoloji Enerji ve Mühendislik. Herkesin bildiği şekliyle KONTR. Evet, görüyorsunuz şu anda istatistiğini bugün yüzde on değer kazandı arkadaşlar. seksen iki nokta elli liraya yükseldi. En düşük seviyesi yetmiş beş nokta ellilerde. Evet, görüyorsunuz yetmiş dört nokta otuz ile başladı güne. KONTR, Kontrolmatik Teknoloji Enerji ve Mühendislik Şirketi. Fakat şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi seksen iki buçuk lira. Evet. Peki bunun sebebi ne? Bunun sebebi arkadaşlar KAP'a yapılan ufak bir açıklama ve aydınlatma kapına yapılan açıklamayı hemen biz sizlere paylaşıyoruz. Aslında bütün hisse sahiplerini mutlu eden bir açıklama bu arkadaşlar. Evet, özel durum açıklaması genel. Şirketimizin hissedarlarından Sami Aslanhan'a ait şirketimiz sermayesinin yüzde sıfır nokta altısını oluşturan beş yüz yirmi beş bin dört yüz elli bir adet pay ve Ömer Ünsalan'a ait şirketimiz sermayesinin yüzde sıfır nokta yirmi altısını oluşturan beş yüz yirmi beş bin dört yüz elli bir adet pay olmak üzere toplamda şirket sermayesinin yüzde sıfır nokta elli ikisini oluşturan bir milyon elli bin dokuz yüz iki adet payın bir milyon yirmi yedi bin beş yüz adedinin yerli kurumsal yatırımcılara pay başına seksen T L'den özel emirle satışı, yirmi üç bin dört yüz iki adedinin ise seksen bir, seksen bir, seksen beş, seksen iki, yirmi T L fiyat aralığından piyasaya satışı on on iki bin yirmi iki tarihinde gerçekleşmiştir. Evet, bu çok önemli bir satış ve ama bundan sonra gelen açıklamaya bakın. Ortaklarımız satıştan elde ettikleri gelirin seksen milyon T L'sini şirketimizin teknoloji odaklı büyüme planları, iştiraklerin sermaye ihtiyacı ve işletme sermayesinin güçlendirilmesi amacıyla kullanılmak üzere şirkete faizsiz borç olarak vermişlerdir. Transferler takas işlemlerinin gerçekleşmesinden sonra yapılacaktır. Kamuoyuna ve sayın yatırımcılara duyurulur. Evet arkadaşlar, son zamanlarda yük-, sürekli yukarıya doğru giden bir hisseydi Kontrolmatik Teknoloji, Enerji ve Mühendislik ve bu açıklamadan sonra da gördüğünüz gibi çok daha fazla arttı. yüzde on arttı ve şu anda seksen iki nokta elli lira. Evet arkadaşlar, Kontrolmatik, e, Teknoloji Enerji ve Mühendislik Şirketi'nin yapmış olduğu bu, yani hissedarlarının yapmış olduğu bir, e, anlaşmayla birlikte, e, hisse otomatik olarak değer kazanıyor. Tabii biz bunun hesabını yaparak çalışmamız gerekiyor. Çünkü şirketin zaten kaliteli bir şirket olduğu ortadaydı. Şirketin Türkiye'de bir tanesinin yapım süreci devam eden iki tane üretim tesisi var arkadaşlar. Ve bu üretim tesislerinin binaenaleyh işlemler devam ediyor. Ee, ve bilişim ve teknoloji Çağımızın en büyük özelliklerinden birisi ve kazandıran özelliklerinden birisi. Bu yönüyle de hissenin bundan sonra değer kazanacağını umuyoruz. Fakat her zaman söylüyoruz, bunlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Herkes hesabını yapıp ona göre yatırım yapmalıdır. Ve firmaya göre yatırım yapmak gerekir. Fiyata değil. Bunun için lütfen bunu yatırım tavsiyesi olarak almayın. Kendiniz karar verin. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmadıysanız lütfen abone olunuz. Bildirim zilini de açarsanız günlük böyle önemli haberleri anında haberdar olabilirsiniz günlük haberlerden. Teşekkürler. Çok sağ olun. Bol kazançlar.